Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Üçgende açı. Test dört. Mavi teste gelmişiz. Orta seviye bir test yazıyor üzerinde. Bizim için ne kadar orta seviye bilmiyoruz. Şimdi kimine göre orta, kimine göre zor, kimine göre kolay olmuş olabilir. Ama yazarlarımız orta dediyse ortadır. Tartışma yok. Devam ediyoruz. Başlıyoruz hemen buradan. A bir, A iki, A üç, dört, A beş, altı. Bir sürü bilinmeyenimiz var. Şimdi ben de ilave bilinmeyen katmayayım diyorum ama katmadan da olmaz. Söyleyerek, anlatarak da yapılabilen bir soru bu aslında. Hani şöyle düşünebilirsin. Üçgenin iç açısı yüz seksen, üçgenin iç açısı yüz seksen, üçgenin iç açısı yüz seksen. Üçü de yüz seksener derece getirir. Toplamda beş yüz kırk gelir. beş yüz kırkın içinden A bir, A iki, A üç, beş, altıları çıkardığında beş yüz kırk eksi üç yüz seksen dediğinde aslında buradaki açıların toplamını elde edebilirsin. Onların toplamına altmış beş ve sekseni de eklersen üç yüz altmışa giden alfayı bulursun. Bu özet çözümü. Yani bunu anladıysan süpersin, on numarasın. Ama ben normalde matematiksel bir denklem yaparak da soruyu çözmek istiyorum yine. Şuraya X, şuraya Y, şuraya da Z diyorum. Bu üçgenin iç açılarını topluyorum. A bir, A iki, X. Aşağıdaki üçgen A üç, dört ve Y. Diğeri A beş, A altı ve Z. Bunların her birisi üçgen iç açı toplamından yüz seksener derece gelmiştir. Az önce anlatmaya çalıştığım şey biraz daha iyi olacak şimdi. beş yüz kırk derece üçünün toplamı gelmiştir. Şimdi şöyle yapalım. Tekrardan yazmayalım. Gerek yok. A bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunların toplamı hop kaç? üç yüz seksen. Getir bunların hepsinin yerine tek seferde üç yüz sekseni koy buraya. Artı X artı Y artı Z. X, Y, Z'yi bulmak için üç yüz sekseni atalım karşıya. Şimdi üç yüz seksen, e, dört yüz olsaydı beş yüz kırk olması için yüz kırka ihtiyaç duyardı. yirmi daha ihtiyaç duyuyor. O zaman yüz altmış burasıymış. Tamam. Yani şunu karşıya atıp eksi olarak yüz altmış buluyormuşsun burayı. Sen buranın üç yüz altmış olduğunu bilen öğrencisin. O zaman burasının hepsi üç yüz altmış yapacaksa yüz altmış var. seksen daha yüz altmışa seksen ekle. iki yüz kırk yapar. iki yüz kırka altmış beş daha ekle. üç yüz beş yapar. Yani buradaki açıların adedi toplamda üç yüz beş derece geldi. Artı x artı y artı z o da eşittir üç yüz altmış derece olmalıdır. X, Y, Z'ye ne gelmiş oldu buradan? Bir şeyi hatalı mı yaptım? Evet, bir şeyi hatalı yaptım değil mi? Ee, sayıların toplamı X, Y, Z'nin toplamı yüz altmış geldi. Alfayı eklemeyi unuttuk buraya seninle. Artı alfa diyeceğiz değil mi? X, Y, Z'nin yüz altmış olduğunu hemen hızlı bir kontrol. Hepsi beraber X, Y, Z, alfa artı buradaki açılar X, Y, Z'nin toplamı yüz altmış gelmişti. Artı alfa artı şu iki açının toplamı. Şimdi olmadı. Olmadı, olmadı. Hemen düzenleme şuraya hızlı bir şekilde. Ben burayı hızlandıracağım. Merak etme.
altmış beş artı yüz kırk beş artı yüz altmış da X, Y, Z'nin toplamından artı bir de alfa eşittir üç yüz altmış derece. Şurası üç yüz beş. Karşı eksi olarak attım. elli beşi buldum. İşlemine dikkat etmedim. Konsantre olmadığım için takıldım değil mi? iki numaralı soruya geldim. Bakayım biraz daha küçülelim iki numaralı soru için. Ne demiş bana? Üçgenlerin en küçük açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşım burada eş iki karton demiş. Yani bu üçgenler aynı aslında. Mavi ile pembe üçgen aynı üçgen. En küçük açısı deyince ne düşünürsün? Şimdi en küçük açı demek bunun demek ki kenarları eşit değil. Eğer şu iki kenar eşit olsaydı eşit açıları kaç derece derdi? İkizkenar vermiş olurdu. Şimdi en küçük açısı dediğine göre şurayı küçük alacağız. Burayı büyük alacağız. Hani görsel olarak hocam bakarak karar vermiyorduk, siz bakarak karar veriyorsunuz. Deme, bakarak karar vermem gerekecek şekilde sormuş soruyu çünkü. Olabilir böyle sorular, evet. Sorunun kendisi istiyor bunu. Buna karar vermelisin. Mesela daha kısa görünen yere alfa dersen burada da daha kısa görünen yere alfa diyeceksin. Yoksa bir belirsizlik oluşur. Alfayı buraya yazsak daha kısa burası değil ki. Neyse uzatmayayım. Daha da derine inmeyeyim. Beta buraya, beta buraya. Gel aşağıya yerleştir. Daha kısayı gören alfa, daha uzunu gören beta. Daha kısayı gören, şurayı gören alfa, aha burası beta. Bu paralelliği neden verdi? A süs olsun diye, B sorularda sık sık paralellikler verilir. C keyfi öyle istemiş. Şimdi olmaz, tabii ki de lazım olacak. Abartmayayım, şu paralelliği gösterip ve kullanayım hemen sana. Bak şöyle gel. Bu beta şuraya gelecek. Yöndeş açıdan paralelliği tabii ki de bunun için verdi. Bir paralellik neden verilir? Yöndeş açı olsun diye verilir. Z kuralı olsun diye verilir. Yani ileride göreceğiz benzerlik gelsin diye. Yani ya açıyı taşırsın ya benzerlik yaparsın. Paralelliğin başka bir anlamı olmaz değil mi? Paralellik sana açı taşımaya ya da benzerliğe verilir. Yani şunu görür görmez şey demelisin. Acaba hangi açıyı taşımamı istiyor? Z kuralı nerede? U kuralı nerede gibi bir şeyler aramalısın. Ben burada gördüğün üzere şu paralellikten açı taşıdım. Devam ediyorum. Şu üstteki yetmiş ikiyi içeriye düşür. Ters açıdan düşsün. Hani biliyorsun şöyle şöyle düşürebiliyoruz açıları biz. Eşit bunlar. İki tane beta bir de yetmiş iki. Bu küçücük kesişim üçgeni var ya, ikisinin de üst üste geldiği yer. İki tane beta artı yetmiş iki eşittir yüz seksen diyeceğiz. yetmiş ikiyi karşıya eksi olarak göndereceğiz. yüz sekiz diyeceğiz. Her iki tarafı ikiye bölünce de betayı elli dört bulacağız. Bitti mi? Şıklara baktım, yok. Niye zor olduk? Çünkü en küçük açıyı soruyor. En küçük açı dediğim yer alfaydı. Betayı elli dört bulan öğrenci buradan ne yapacaktır? Üçgenin iç açıları yüz seksen olsun diye otuz altı bulacaktır. Bu iki numaralı sorumuz bu kadar.
Kapı sorusu. Neye dikkat edeceksin kapı sorusunda? Pencere kapı sorularında öğrencilerin dikkat etmediği şeyi gösteriyorum sana. Bu kapı açıldığı zaman aynı şekilde açılacaktır. Yani kapı kısalır mı açılırken ya da uzar mı hiç? Yani hocam şuradaki daha uzun duruyor, kısa duruyor. Yani o kapı aynı kapı. Senin evindeki kapının kapandığı yerle kapının kendisi de eşit olmazsa bu üst üste tam nasıl örtülecek değil mi? Böyle. Şimdi yirmi var. Tepe açısı yirmi olan ikizkenar bir üçgenin var. Ee, yüz seksenden yirmiyi çıktım. Kaldı geriye yüz altmış. İkisi beraber yüz altmışmış. ikiye böldüm. Şuralara seksen seksen demişizdir. Tamam, bu seksen. Şimdi şurada yine aynı kapı olmasa da şöyle özdeş kapı dememiş, fark etmiyor. Çok da önemli değil benim için. İkizkenarlığımı gösterdim ben burada. yüz seksenden otuz çıktım. yüz elli, bu sefer de yetmiş beş yetmiş beş paylaştırmışımdır. Sonra son olarak şurayı doğrusal olduğu için hop yüz seksen yapmak istiyorum. seksen yetmiş beş daha yüz elli beş yapar. yüz elli beşe alfamı ekledim. yüz seksene gitmeye karar verdim. Attım karşıya, kaldı bana yirmi beş. Neredeymiş? Buradaymış. Üçüncü soru tamamdır. dört. Kitap sorusu. Şimdi kitap sorusuna geldin. Sana söylemedi. Sen de bunların paralel olduğunu düşündün. Düşünmelisin de. Bir kitabın üst üste nasıl kapandığını, yoksa hani kapalı bir görselini vermemiş gerçi bize ama yani kitap kapanmaz. Bunların paralel olması lazım değil mi? Şuraya alfa, şuraya da alfa de. Ve hemen şuradan bir Z kuralı. Evet. Şuradaki açı hop buradaki açı eşit olmalıdır. Alfamız geldi buraya. Aman Allah'ım, bir ikizkenar üçgen gördüm sanki. Bak alfa alfa çıktı. Demek ki şu ayraç çizgisi L N dediği ayraç L N'ydi değil mi burada? Ayracını şekil birdeki kitabın üzerine yerleştirmiştir. Tamam. Bu ayraç çizgisi pembe çizgiyle kitabın uzunluğunun toplamı eşit oldu. Tam geldiler. Bunu ne yapacaksın? Bunu şurada kullanacaksın. Kitap çizgisi ayraç boyu. İkizkenar üçgen. Evet. Köşesi doksan. Kitap paralel kenar şeklinde değil ya. Dikdörtgen kitap eşit. Yani doksan eşit tabii. Şöyle doksanı tamamlayalım. on altıya düş doksandan yetmiş dört. İkizkenar üçgenim ben. Burası da yetmiş dört. Evet. yetmiş dört, yetmiş dört, yüz kırk sekiz. yüz kırk sekizi yüz seksene tamamlamam lazım. otuz iki. Bazen kafa gidiyor benim hesaplarken. Tamam, buraya otuz iki dedim. Şimdi doksanı tamamlayacağım. otuz iki çık doksandan geriye kalanı söyle. elli sekiz. Bakayım doğru mu? otuz, seksen, doksan. Tamam, doğru. Ön sayfa tamamdır. Evet. Güncellenen kitaptaki yeni sorulardan bir tanesi de bu. üç tane eşit çubuk verilmiş. Hani bak bu çubukların hepsinin aynı uzunlukta olduğunu söylemişiz. Şöyle eşit.
Hocam burada alfa var, ben de buraya alfa yazayım mı? Nasıl yazacaksın? O alfa oranın tamamında dikkat etmen lazım. Dikkat etmen lazım. kırk ikizkenar üçgenden kırk diyebilirsin. E buradaki çubukların eşitliğinden yine ikizkenar üçgen olduğu için x x diyebilirsin. Buradaki ikizkenarlıktan da tabii ki de y y farklı bir şey vermelisin. Şimdi üçgenin iç açıları yüz seksene gider mi artık? Çok güzel gider. X artı y burada var. Burada x var. Burada y var. Yani toplamda iki tane x ve y var. Artı ilave olarak kırk bundan, kırk bundan seksen var. Üçgen iç açıları yüz seksene gitmiştir. Karşıya giden seksen, kalan yüz. Her iki tarafı ikiye bölmüşümdür. X artı y elli gelmiştir. Bana ne diyor? Alfayı bul diyor. Alfa neresi? Burası. Ee, orası da x artı y değil mi zaten? Yani cevap ellidir. altı numaralı katlama sorusuna hoş gelmişizdir. Evet, katlamış. Hocam katlama yapamıyoruz, katlama sevmiyoruz. Evet, bu sorular seni katlamaya ısındırır umarım. Yani kitapta çok fazla katlama sorusu göreceksin. Her konuda neredeyse katlama sorusu birden çok var. Bunları katlamaya çalışacaksın. Olmuyor mu? Katlanmışını izleyeceksin bizlerden. İzledikten sonra da diyeceksin ki ben bunu tekrar deneyeyim. Araya bir iki gün koy, tekrardan dene. Tavsiyemdir şiddetle. Hani daha büyük problem mi yaşıyorsun? Katlama ve döndürme gibi sorularda mesela hemen yanında da döndürme var sekiz. Burada gözüme ilişti. Mesela soru çok zorladı diyelim seni. Kesersin ya da kesersin mi yazarsın mı kitabın bir yerine, bir defterinin boş bir tarafına. Bunları biriktirirsin. yirmi tane oldu mu kendini denersin. Haydi bismillah deyip saldırırsın. Üstüne yürürsün soruların. Bir güzel tertemiz üstünden geçersin soruların. Bomba gibi olursun inşallah diyelim. Devam edelim. Sana tavsiyemdir bunlar. Bir tanesini ya da hepsini yapabilirsin. Ne yapıyorum? Hemen soruyu okuyorum. C üssü D paralel. C üssü D neresi? Burası paralel A B. Şurası. Paralelliği niye veriyor? Niye veriyor? Söyledim. Z kuralı, U kuralı, açı taşıma yöndeşten falan. Yani doğruda açıda öğrendiğimiz şeyleri uygulamaya devam. Paralelliği görür görmez hop yapıştır. Alfa gelsin buraya. Şimdi ben sana üst üste katlanan bir şeklin şöyle bir şeyini göstereyim. Görselini düz olarak göstereyim. Bu adam böyle bir şeyi katlıyor. Yani bak gördüğün üzere şudur. Bunu biraz daha yukarıya mı alsam? Aldım gitti. Evet, şimdi katlama sorularını da her öğretmen söyler. Muhakkak benim de söylemem lazım. Aman ha. Katlanma yapılmış şeklin açık halini de çizmen lazım. Şimdi sana bir açık verirler, bir de katlanmış verirler. İkisini bir arada vermeleri gerekiyor normalde. Ama ikisini bir arada çoğu soru vermez. Sen ikisini bir araya getireceksin bunların. Şimdi ben sana destek oluyorum. Şöyle bir göstereyim. Bu katlama işi böyle bir iş.
Önceki hali, sonraki hali, ikisinin birlikte olduğu hali buraya aldım. İstersen böyle yapabilirdim, burada da gösterebilirdin. Yani bir şekillerden bir tanesini seç, bir tanesinin üzerinde iki hali de göster. Bak şimdi katlama yaparsan bu bunun üstüne gider. Yani böyledir bunlar. Eşittir tabii ki de. Bu bunun üstüne katlanır. Bu şekilde elimle gösterdiğim üzere üst üste geliyordur değil mi görüntü? İki üçgen üst üste biniyordur. Burayı anladık. Açılar da üst üste geliyordur. Bu açı bunun aynısıdır. Tabii ki de bu açı da bunun aynısıdır. Bak şimdi çok kullanılmayan bir şey daha var. Her soruda lazım olmuyor. Ben bu soruda kullanmak istiyorum. Bu açı katlandığı için tamam tam üstüne, tamamen üstüne katlanıyor onun. Bunlar üst üste binen iki açı olduğu için eşittir. Yani şurası elli üç artı alfa ya. Sen de buraya görebilirsen çok şık olur. elli üç artı alfa yazabilirsin. Sonra dümdüz yüz seksen götür yüz seksene. elli üç elli üç yüz altı artı alfa eşittir yüz seksen. Alfa eşittir kaç? yetmiş dört. Bana alfa lazımdı. yetmiş dört dedim. Hocam orası benim için zor bir yer. Göremeyebilirim. Bana bir yol mu gösterseniz, başka bir yol? Olabilir. Olabilir. Mantıklı bir teklif kabul ediyorum. Bu alfayı görmedin. Şöyle yaptın. Buraya teta, buraya da teta dedin. Üst üste binen açıları gösterdin. Şuraya da beta yazmışım. Yani bilinmeyen çok oldu ama bu sefer hani görmesi daha kolay böyle. İki iç bir dış göstereyim sana. İki iç bir dış. Yani bu üçgende teta ile elli üçün toplamı, pardon beta ile, sen bana bakma. Teta ile beta'nın toplamı değil mi? Teta, beta eşittir dış açı elli üç. Güzel oldu. Oldu. Şimdi katladığı için ne yaptı? Bu beta'yı buraya getirdi. Sen paralelliği kullanmadan tabii ki de bu soruyu çözemezsin değil mi? Paralelliği kullanman lazım. Bak ikinci çözüme geçtim. Onun da paralelliği kullanması gerekiyor. Şu anda yapıyorum o işi. Bu beta'yı da tabii ki de Z'den, Z kuralından buraya taşıyorum, sürüklüyorum. Burası beta oldu. Haydi yüz seksene gidelim şimdi. bir, iki, üç. İkinci yoldayız bu arada şu anda. Beta artı teta artı teta artı beta, yani iki tane beta teta artı bir de alfa eşittir üçgenin iç açıları yüz seksendir. Teta beta elli üç derece olarak bellidir. İki iç bir dıştan bulmuştuk. Unutmadın umarım. Unutmadın değil mi? Heh. iki tane elli üç yüz altı artı alfa eşittir yüz seksen. At karşıya eksi olarak yüz altımızı yetmiş dördümüz gelsin. Ben birinciyi sevdim. Karar senin. Benim favorim ilk yol. yedi numaralı muhteşem soruya geldik. Hani işin içinde bir oran orantı var. Şu şeyleri temizleyelim. İşin içinde bir oran orantı var. Ee, hani orantı yapmak çok zor bir şey değil. Doğru söylüyor olabiliriz. Evet. Orantı zor bir şey olmasa da sorunun mantığı güzel. Yani bir iletki sorusu, bir açı ölçer koyuyorsun ortaya ve iki yüz gösteriyorsun. Şimdi öğrenci alışmış. Tamam, iki yüzden yüz kırkı çıkardı. altmış kaldı, doğru yazdı.
Sıfırdan altmışa kadar altmış derecedir dedi. Doğru yazdı. Okudu, sıkıntı yok. yüz seksene tamamladı, yanlış yaptı. Çünkü iki yüzlük bir açı ölçer iki yüze kadar ölçebilir. Yani bunu düz yaptığında nasıl ki bizim sistemimizdeki açı ölçer yüz seksen ise biz buradaki açıların toplamını yüz seksene tamamlıyorsak iki yüzlük bir sistemde de iki yüze tamamlanır. Hepsini iki yüze tamamlayacaksın. Değil mi? Burada geometriyi yeni baştan yazmış yazarımız. Çok yaratıcı davranmış aslında, değil mi? altmış, altmış kaç? yüz kırk. iki yüze tamamla yüz kırkı yine altmış. Şaka yaptım. yüz yirmi, iki yüze tamamla seksen. Şimdi oldu. Hmm, yüz yirmi ile ellinin arası. Hiç uzun uzun gelme. Hani hem buradan geleyim hem buradan geleyim. Burada daha kolay uçlarını vermiş. Gerçi orada da vermişti. Enayilik ettik, bak göstereyim. yüz kırktan altmışa kadar çıkarırsan seksendir elbette. yüz yirmiden elliyi çıkarırsam yetmiştir elbette. Hazır ol, sürpriz yapıyorum sana. Evet, seksen yetmiş daha kaç yaptı? yüz elli. yüz seksene kaç kaldı? otuz. Yanlış. Şıklarda da var. Gördün mü? Yani burada zor olmamak için iki yüzü gördüğün an dikkatli olacaksın. seksen, yetmiş, yüz elli. yüz elliyi iki yüze tamamlayacaksın. Burası elli olacak. Neden mi? Çünkü senin bildiğin sistemde üçgenin iç açıları yüz seksen ve doğru açı da yüz seksen dereceydi. Bak ne göstereceğim sana. Bir üçgen düşün. Burası x, burası y değil mi? Şurası da z. Biz bu x artı y artı z yüz seksen olarak şöyle gösteriyoruz. Bir z kuralı x yukarı çıkıyor. Bir z kuralı daha y yukarı çıkıyor. Yani şu yüz seksen ya. O yüzden de üçgen iç açıları yüz seksen. Yani bunlar birbirine bağlı aslında. Ee, uzun lafın kısası bu üçgenin iç açılarını da iki yüze tamamladım ben. Ha, sen en baştan şöyle yapabilirsin. Hocam sekseni, hani yüz seksenlik açıları iki yüze bölerekten dağıtıyor ya. sekseni yüz seksen bölü iki yüze göre yazarsın, düzenlersin. yetmişi de yüz seksen bölü iki yüze göre yazarsın. Kalan açıyı da yüz seksene tamamlarsın. İstersen böyle de yapabilirsin. Ama yorulacağın iş, hani miktarı, yapacağın iş miktarı, yük aynıdır bence. Hani ben sana anlatıyorum diye soru uzunmuş gibi göründü. Aslında uzun bir soru değil. Burada elli şıklarda yok. Niye yok? Çünkü iki yüzlük sistemde elli olan bir açı yüz seksenlik sistemdeki doğru ölçüsü nedir diye soruyor bize. Yani biz buna bakacağız. iki yüzden elliye giderken dörtte bir olduğuna göre yüz seksenlerde dörtte bir kırk beş derece olur. Hoş bir soru. Anlatımı da çok keyifliydi. Öyle söyleyeyim sana. Evet. Muhteşem bir soru gelmiş. Yine güncellenen kitabımızda olan bir soru bu. Eski kitaptan hatırlamıyorum böyle bir soru. D, E, F, E noktası saat yönünde yirmi derece. Bak şimdi. Döndürme var. Yandık, bittik, kül olduk, perişan olduk demek yok. Döndürme varsa sen de bu döndürmeyi yapacaksın elbet. Kimin etrafında döndüğü çok önemli. Gel burada göstermiş. E noktasının etrafında döneceğim ben diyor. Tamam. Şimdi kaç derece döneceğini de söylüyor. yirmi derece döneceğim diyor. Kimin etrafında döneceksin?
Kaç derece döneceksin? Burada hangi yönde döneceksin? Bunlar senin için önemli. Bak dikkat et. Kimin etrafında? bir. Hangi yönde? iki. Kaç derece? üç. Bu üç tane bilgiyi sana vermesi gerekiyor zaten. Ben şimdi E noktası etrafında için E noktasında sabitlendim. Bunun etrafında döneceğim. Dikkatlice bak. Ha bu arada söylemeden edemeyeceğim. Çok önemli bir şey ama lütfen dinle burayı. Hani hocam üçgeni döndürmeyi hayal edemiyorum. En çok duyduğum şey öğrencilerimden bu. Zaten hayal etmeyeceksin. Üçgeni kenar kenar döndüreceksin. Sana beşgeni döndür dediği anda beş kenarın birden nereye çarpacağını nereden bileceksin? Adım adım gideceksin. Bak döndürmenin e, sihri budur. Yani sen burada püf nokta bu. Tut bu üçgenin hepsini döndürmek kenar kenar döndür. Önce bunu döndürüyorum. Hop yirmi derece açıyorum. Göz kararı. Yani D noktasının geldiği yer D üssü olacakmış. Öyle demiş. Bak D üssü. D üssü, E F üssü üçgeni oluşuyor. Niye E değişmedi? Çünkü E dönme noktası. Oraya bir şey olmaz. Kıpırdamaz. Şimdi F'yi döndür. Bu muydu? Üçgeni yeni halini bulacağız ya. yirmi derecede yine benzer şekilde bunu döndürdüğünü düşün. Daha böyle bir şey olması lazım aşağı yukarı. Biraz geri biraz önce çok önemli değil buralar. Şimdi sen bunu ne kadar ayırdın? Bu kadar. Bunu ne kadar ayırdın? Yine bu kadar ayırdın. yirmişer derecelik ayırdın. O kadar dönmeni istemişti. Bu çizgi E F çizgisi de yirmi derece ayrıldı. Bu da yirmi derece ayrıldı. Tamam. Paralellikleri gösterelim. Bu buna paralelmiş. A C paralel. Heh, şunu da gösterelim. Üçüncü kenarımızı. Hocam tam F'den geçer miyiz? Solda mı oluruz, sağda mı oluruz? Boş ver, ne yapacaksın? Lazım mı? Şöyle şöyle de paralel olduğunu yine söylemiş gösterelim. İki adet paralellik var. İkisini de gösterdim. Bak şimdi dikkat et. Bu paralellikler niye verildi? Onları çok güzel kullanacağız. Üçgenin köşe açısı altmış dereceydi. Döndükten sonra şöyle zınk diye oturdu ya bu üçgen yerine. Oturduktan sonra buradaki açımız da tabii ki de altmış derece olmaya devam edecektir. Değişmeyecektir. F açısı buradaki F üssü açısının aynısıdır. Yine altmış derecedir. Şimdi yüz otuz derecelik açımız var. Gir içeriye elli dereceyi bul. İki tane iç açı bulduk hocam. Hemen dış açı yazalım. Valla zahmet olacak. Gerçekten iyi olur. İki iç açıyı gören öğrenciye hep söylemişimdir. Bir dış açı yazmalısın diye. Yani tetikte ol. İki iç bir dış. Gördüğün gibi yaz. Şöyle, şöyle bak. Z kuralı. Mis gibi. on numara. yetmiş derece. Şurası. Oldu mu? Vallahi çok güzel oldu. Şu x'i istiyor zaten. Bak D üssü E F. D üssü E F. X açısını istiyor. yüz seksene gidelim mi? Hadi gidelim. bir, iki, üç. yetmiş, altmış daha yüz otuz, yirmi daha yüz elli. Artı x eşittir üç yüz altmış. Ne üç yüz altmış ya? yüz seksen derece üçgen iç açıları. X eşittir kaç? otuz derece. Soru bitti. Test de bitti. Çok güzel sorular vardı değil mi? Çok keyifli sorular vardı. Ee, o zaman başka testlerde, sorularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.